Merhaba arkadaşlar, Serdar Eren, Uygulamalı Türk Mutfağı kitabının et yemekleri bölümündeki üçüncü tarifimiz olan Ankara tavasını yapacağız. beş yüz gram kuzu incik, iki yüz gram arpa şehriye, elli gram yeşil biber, iki yüz gram e, doğranmış beyaz soğan, yüz gram yine doğranmış domates, otuz gram sarımsak, otuz gram salça, on gram zeytinyağı, elli gram tereyağı, beşer gram tuz, kimyon ve karabiber bizim bu yemekte kullanacağımız e, malzemeler. Önce ocağımızı yakıyoruz. Tavamız ısınmaya başladıktan sonra e, belli bir ısıya geldikten sonra önceden ısıtılması gerekiyor. Tereyağımızı bir kısmını tavamıza ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Tereyağımızla birlikte zeytinyağımızdan on gramı da tavamıza ekliyoruz. Yağlar tavada erirken biz de buradan kuzu inciklerimizi yavaş yavaş tavaya yerleştirmeye başlıyoruz. Kuzu inciklerimizin öncelikle arkalı önlü olarak yirmi dakika kadar tavada e, çevrilerek kızartılması gerek, gerekiyor. Bu işleme contalama da deniyor. Bu contalama esnasında kuzu inciklerimizin üzerine taze karabiber çekersek lezzette ve aromada oldukça yarar sağlıyoruz. Etlerimizi contaladıktan sonra bu etlerimizin içine ısıtmış olduğumuz sıcak sudan iki yüz elli mililitre kadar koyuyoruz. Etlerimiz burada pişmeye devam ediyor. Ayrı bir tavada tekrar tavanın altını açarak ısınmaya bırakıyoruz ve kalan yağımızı bu tavaya ekliyoruz.
Daha sonra önce soğanları tavada çevirmeye başlıyoruz. Etlerimizi et suyuyla birlikte güzelce pişirmeye devam ediyoruz. Etlerimiz pişmeye başladı. Ee, şimdi soğanlarımızın üzerine biberlerimizi ekliyoruz. Sonra domateslerimizi ekliyoruz. Sonra sırasıyla sarımsaklarımızı ve en sonda tavanın üzerinde yan tarafında bir boşluk açarak salçamızı ekliyoruz. Bu salçanın öncelikle biraz kavrulması gerekiyor. Daha sonra diğer malzemelerle karıştırıyoruz. Malzemelerin içerisine kimyonumuzu, tuz ve karabiberimizi ekledikten sonra etlerimizi yanda bekleyen tenceremizin içerisine aktarıyoruz. Geriye kalan zeytinyağımızla sıcak tavamızın içine kavrulmak üzere şehriyelerimizi ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Bu kavurma işlemi şehriyelerin renginin biraz kahverengileşmeye başlamasından sonra son buluyor. Evet, şehriyelerimiz haşlandıktan sonra bu etlerimizi tencereden çıkararak ayrı bir kenara alıyoruz. Sonrasında etlerimizden çıkan et suyunu şehriyelerimizin içerisine döküyoruz ve kaynamaları için karıştırmaya başlıyoruz. Daha sonra daha önce kaynattığımız sebze karışımımızı Bu şekilde suyumuzun içerisine ekliyoruz. Burada onlar pişerken son olarak etlerimizi üzerlerine yerleştiriyoruz. Bu tavamızı önce yağlı kağıt ile kapatıyoruz. Ardından da alüminyum folyoyla şu şekilde daha önceden hazırladığımız iki yüz derecelik fırınımıza pişmeye bırakıyoruz. Üçüncü yemeğimiz olan Ankara tavası pişti. Onu fırından çıkartacağız ve servisini yapacağız. Önce bir pişip pişmediğine bakıyoruz ve oldukça güzel bir biçimde piştiğini görüyoruz. Servisini yaparken özellikle Türk mutfağının ve Osmanlı mutfağının e, servislerde daha e, sade olduğunu unutmamak gerekiyor. E, bu şekilde etimizi koyuyoruz. Sonrasında yanına pilavını ekliyoruz. En son sunumun üzerine yeşillik görüntü vermesi açısından biraz maydanoz ekleyerek bu şekilde servisini gerçekleştiriyoruz. Afiyet olsun.